Arkadaşlar, Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda starta basınca beş saniye sonra motor çalışacak, çalışmaya devam edecek. Stop'a bastıktan sonra beş saniye sonra ise motorumuz duracak. Bununla ilgili kumanda devresinin çizimini yapmıştık. Şimdi ise uygulamasını yapıyoruz. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyin. Kumanda sigortadan çıkarak öncelikle acil stopumuzun kapalı kontağına giriş yapacağız. Kumanda sigortamdan çıkıyorum. Acil stopumuzun bir nolu kapalı kontak ucuna giriş yapacağım. Acil stopumuzun iki nolu kapalı kontağından çıkarak start butonumuzu burası yapalım. Startımızın girişine giriyorum. Start butonunun girişine bağlantımı yapıyorum. Şimdi ben sizlere daha önceden çizmiş olduğum devreyi göstereyim. Bunun üzerinden tek tek gidelim ki hem siz projeyi kafanıza yansıtın hem de e, uygulamasını görmüş olursunuz. Eğer bu e, projenin çizimini izlemek istiyorsanız videonun açıklama kısmında linki mevcuttur. Oradan tıklayarak e, video nasıl oluştu e, onu göstereceğim. Şimdi zaman rölesi iki bizim durdurma zaman rölesiydi. E, açık kontaktan çıkarak, yani startın açık kontaktan çıkarak zaman rölesinin kapalı kontağın girişine giriş yapacağız. Startımızın açık kontağın çıkışından çıkıyoruz. Zaman rölesi ikimizin kapalı kontağının girişine. Zaman rölesi bir yapacağım. Zaman rölesi iki. Bu röle dokuzdu bizim e, start devremizin mühürleme rölesi olacak. Bu da stop devremizin mühürleme rölesi olacak. Bu da ana kontaktörümüz. Ben startın çıkışından Z R ikinin bir nolu ortak ucuna bağlantımı yapıyorum. üç nolu kapalı kontaktan çıkarak iki nolu açık kontaktı. üç nolu kapalı kontaktan çıkarak R dokuz rölesinin A bir ucuna giriş yapıyorum. R dokuz rölemiz buydu. Bunun şurada görmüş olduğunuz gibi A bir ucuna girişimi yapacağım.
Mühürleme devremi stop ile startın arasına, yani acil stop ile startın arasına alarak ben startın girişini alacağım. Mühürleyeceğimiz röle bizim R dokuz rölesiyle R dokuz rölesinin açına, açından çıkarak ister startın çıkışına, isterseniz Z R'nin e, giriş kısmına, Z R ikinin giriş kısmına bağlayarak mühürlememizi yapalım. İster stop'un çıkışından ister startın girişinden, zaten görmüş olduğunuz gibi aynı kablo. Ben startın girişinden bir tane kablo daha veriyorum. R dokuz rölesinin komucuna giriş yapacağım. R dokuz rölesinin şu alt kısım komucu, şu üst kısım N C kapalı kontak kısmı, buradaki alt kısım ise N O açık kontak ucu. Ben starttan gelen kablomu kom olan şu soldaki kontak komucuna giriş yapayım. N O ucunu yine aynı soldaki kontağı kullanmıştım ben. Şunların hepsi bir kontak. İşte kom ucu, N C ucu, N O ucu. Bunlar bir kontak, bir yandaki bir kontak, diğer yandaki diğer kontak olacak şekilde. Ben şimdi şu soldakini kullanmıştım ben. Oradan N O ucundan, yani açık kontak ucundan kablomu alıyorum. Startımızın çıkışınaydı ya da zaman rölesinin kapalısına giren kısmıydı. Ben startımın çıkışına bağlantısı yaparak mühürleme devremi yapıyorum. Arkadaşlar bu video biraz uzun sürecek çünkü devremiz bayağı büyük. O yüzden devremizi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şu anda mühürleme devremizi yaptım. Sıradaki işlemimize gelirsek, ister startın çıkışından bir tane kablo alacağız, ister zaman rölesinin e, ortak yani kapalı kontağına gelen kısımdan kablo alarak R dokuz rölemizin açık kontağını kullanacağız. Biz zaman rölemizin yani bir nolu ucuna bağlamış olduğumuz kabloların kısmından alarak R dokuzun açık kontağına getirelim. Z R ikinin bir nolu ucuna gelen kısmına bir tane daha kablo bağlayacağım. Buradan yine R dokuz rölemizin açık kontağın komucuna giriş yapıyorum. R dokuz rölemizin diğer ikinci kontağını kullanıyorum. Komucuna giriş yaptım. Şimdi yine açık kontağından çıkarak R dokuz rölemizin açık kontağından çıkarak zaman rölesi birin A bir ucuna giriş yapıyorum. Rölemizin şu üst kısım N C kontağıydı, alt kısım N O kontağı, yani açık kontak kısmıydı. Ben ikinci kısmı kullandığımdan dolayı şöyle N O kısmından, yani N O kontağından kablomu çıkartıyorum. Zaman rölesinin A bir ucuna giriş yapacağım.
Evet, zaman rölesinin, yani Z R bir zaman rölemizin A birine giriş yaptık. Şimdi diğer işlemimize gelirsek R dokuzun, yani rölemizin bu kısma gelen, yani kom ucuna gelen o uçtan alarak zaman rölenin birimizin bir nolu, yani zaman rölesi birin bir nolu açık kontak ucuna giriş yapacağım. Şuradan alıyorum. Az önce söylediğim yerden. Zaman rölesi bir benim çalıştırma devremde. Yani onun bir nolu kom ucuna giriş yapıyorum. Zaman rölemin iki nolu açık kontağından çıkarak bizim motorumuzu çalıştıracak olan kontaktörümüzün A bir ucuna giriş yapıyorum. Motorumuzu çalıştıracak olan kontaktörümüzün A bir ucuna girişimi yapıyorum. Şu an devremiz start devresiydi. Şimdi gelelim ise durdurma devresine. Buraya kadar olan devremiz bizim start devremizdi. Şimdi şu kısım ise durdurma devresi. Bu da işte işlemi son durdurma, yani zaman rölesi iki bizim durdurma rölemiz olduğundan dolayı buradaki röle, yani kontak ucu komple devre durduracak. Biz şimdi Z R birin bir nolu ucundan alarak stop butonumuzun e, bir nolu açık kontağına, pardon üç nolu, yani açık kontaklar üç dört oluyor. üç nolu açık kontağına giriş yapalım. Z R birin bir nolu kısmından kablomuzu alacaktık. Buradan alıyoruz kablomuzu. Stop butonumuzun, biz stop butonumuzu normalde kapalı kontak kullanırız ama bu devremizde açık kontak kullandık. Stop butonumuzun girişine, yani buraya girişine giriyoruz. Stop'ta üç nolu açık kontağın girişine girdik. Yani bu stop devremiz olacak. Stopumuzun çıkışından bu da R on iki rölemiz. R on iki rölemizin A bir ucuna gireceğiz. Bu da durdurmayı mühürleme yapsın diye rölemiz. Yani şimdi startımızın, pardon stopumuzun çıkışından çıkalım. Stop butonumuzun çıkışından çıkıyoruz. R on iki rölemizin, bizim R on iki rölemiz durdurma mühürleme rölesiydi. A bir ucuna giriş yapıyoruz. Şimdi aynısı e, startta nasıl mühürleme yaptıysak stopta da mühürleme yapacağız. Yani biz stopa gelen giriş kısmından rölemizin kom ucuna geleceğiz. Rölemizin N O ucundan çıkarak stop butonumuzun çıkışına giriş yapacağız. Stopumuzun girişi.
Rölemizin şu, ben yine soldakini kullanayım. Soldaki kom ucuna giriş yapıyorum. Kom ucunun yani N O ucundan çıkarak soldakini kullanmıştım ben. N O ucundan çıkarak açık kontak ucundan çıkarak stop butonumuzun çıkış ucuna giriyorum. Ve böylelikle mühürlememizi bitirmiş olacağım. Arkadaşlar bağlantı yaparken mecbur başkası çekmediği için elimde gözüküyor. Yani sıkarken klemensi göremiyorsunuz. Kusura bakmayın. Şimdi biz bu kısmını da bitirdik. Geriye ne kaldı? Ee, ister mühürleme yaptığımız yani kom ucundan, ister stopumuzun girişinden alarak R on iki yani mühürleme yaptığımız rölemizin açık kontağına giriş yapacağız. Açık kontağından çıkarak ise zaman rölesi ikinin A birine girerek devremizi <coughs> bitireceğiz. Yani biz şuradan alalım. R on ikinin kom ucundan alarak R on ikinin diğer kom ucuna giriş yapalım. Biz devremizi şuradan alacaktık. Hemen şuradan yine alalım. Kom ucundan alıyoruz. Yine bir yandaki hemen kom ucunu kullanalım. Yani bir yan tarafa kablomuzu atalım. Evet. Kom ucuna giriş yaptım. Açık kontağından çıkarak şu kısmı kullanmışım ikinci sırayı. Buradan açık kontağından çıkarak Z R iki zaman rölesinin A bir ucuna giriş yapacağım. Evet, A bir ucuna bağlıyorum. Ve faz sistemi olarak kumanda devresi hazır. Şimdi rölemizin, zaman rölemizin ve kontaktörün A iki uçlarına nötrleri bağlayalım. Seri bir şekilde bağlayayım. Normalde tek tek de klemensten gidebilirsiniz. Seri şekilde de gidebilirsiniz. Kontaktörümüzün A iki ucu. Kontaktörün A iki ucundan Z R iki zaman rölemin A iki ucuna. Oradan da yine bir tane daha kablo bağlıyorum. Çift kablo gireceğim. Elim gözüküyorsa affola. Gözüküyor zaten. Şöyle çok terste kaldı bana göre, evet. A ikilere giriyorum. Buradan da şimdi nötrümüzü alarak R on iki rölesinin A ikisine geleceğim. Buradan çıkarak yine diğer zaman rölemizin A ikisine giriş yapalım. Mavi kabloların hepsi benim nötrler, yani A iki uçları. Buradan Z R bir zaman rölemizin A bir ucuna, Buradan yine bir tane daha uç alıyorum. Rölemizin A ikisine yine bir tane daha uç alıyorum. Şu mavi görmüş olduğum klemensler benim kaçak akımdan gelen nötr uçları. Burada alttan nötr kısmına giriyorum. Şu an devremiz hazır. Devremiz çalışması görmemiz için şuradaki e, lambamı bağlayayım. L bir ucuna sigortadan bir tane besleme kablo çekeceğim. Normalde kumanda ile güç sigortası ayrı olur. Ama ben sizlerin görmesi için şu anda buradan alacağım. Normalde güç devresinin sigortası ayrı olur. L bir ucuna giriş yaptım. Yani güç kontağının sadece bir fazını kullandım. Şöyle lambamın ucunu T birden alayım. Lambamı zaten mavi kablo nötrü sabit daha önceden bağlamıştım. Onu bağlamaya gerek yok. Şimdi sistemimizi deneyelim. Arkadaşlar şimdi geldik kader anına. Ben zaman rölelerimi beşer saniye olarak ayarladım. Start'a bastığımızda beş saniye çalışacak. Normal çalışmaya devam edecek. Stop'a bastığımızda beş saniye sonra duracak. Start butonumuz, stop butonumuz. Z R birimiz <coughs> start zaman rölesi. R dokuzumuz ise bizim çalıştırma, yani start'ın mühürleme rölesi. Z R iki bizim durdurma zaman rölemiz. R on ikimiz bizim durdurma mühürleme devremizin rölesi. Bu da R on adını koymuştuk. Bu da bizim ana kontaktörümüz. Yani motor çalıştıracak olan kontaktörümüz. Kumanda sigortamı kaldırıyorum. Start butonuna basıyorum ve beş saniye sonra kontaktörümüz devreye girerek lambamız yanacak. Süre sayıyor. beş saniye sonra bizim motorumuz çalışmaya başladı. Yani lambamız yandı şu anda. Normal şekilde şu anda komple çalışacak. Ta ki bir stop'a bastığımız zaman beş saniye sonra duracak. Stop'a bastığımızda zaman rölesi devreye girecek. Mühürleme olarak da şuradaki rölemizin çektiğini göreceksiniz. Stop'a basıyorum. Işığı da yandı. Devreye girdi. beş saniye sonra da kontaktörü bıraktırarak lambamızı durduruyor. Start'a basıyorum. beş saniye sonra motorumuz devreye girecek. Normal çalışmaya devam ediyor. Biz ta ki durdurma butonuna bastığımızda beş saniye sayarak motorumuzu durduruyor.
Arkadaşlar bu istek videoydu. Bunun çizimini yaptım. Şimdi uygulamasını yaptım. Sizler istediğiniz sürece ben devreleri elimde yeter ki malzeme olsun yaparım. Ee, sizleri kırmamaya çalışıyorum. Elimden gelen her türlü yardımı yapmaya çalışıyorum. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, altına yorum yazmadan es geçmeyin. Ee, yine de aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olurum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dilimin döndüğünce, aklıma geldikçe sizlere bilgilerimi aktarıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.